Merhabalar, ben Erkan İlhan. SAN Switch giriş eğitimine hoş geldiniz. Bugün veri depolama sistemleri için önemli bir bileşen olan SAN Switch'leri keşfedeceğiz. SAN Switch'lere giriş yapacağımız heyecan verici bir eğitim gerçekleştireceğiz. Bu eğitimde SAN Switch'lerin önemini ve nasıl çalıştıklarını keşfedeceğiz. SAN Switch'ler veri merkezlerinde veri depolama ve paylaşımı için hayati bir rol oynarlar. Depolama aygıtları ve sunucular arasında güvenli ve hızlı veri iletişimini sağlayarak işlerin daha verimli ve sorunsuz yürümesini sağlar. FC Network, depolama ağı, SAN, SAN Switch'in temel bileşenlerini ve yapılandırmalarını, alias ve zone kavramlarını inceleyeceğiz. Depolama ağı yönetimi konularında da bazı ipuçları ve püf noktaları sunacağım. Hazırsanız birlikte SAN Switch dünyasına adım atalım.